Çalıştığında İstanbul yolundaki kalabalığı azaltır. Aynı şehire başladık. Geçen kanalında.
Değerlendirme tamam.
Buraya kadar geldik.
Evet. Böyle düz bir aks hiçbir yerde yok başkanım. Yani diğer İstanbul yolunda da yok. Böyle düz bir aks.
Bu caddeler tamamlandığında şehrimizde çok önemli bir rahatlama oluşacak. Özellikle Abdülhamit Han Caddesi İstanbul Yolu trafiğini azaltacak önemli bir cadde oluyor. Şu anda ilk etapta 4,5 kilometrelik alanda çalışmalar yürütüyoruz. Böylece Beyhekim Caddesi ile Keçili Kanalı'na kadar olan alanda çalışmalar tüm yoğunluğuyla devam ediyor. Bir taraftan da Sille Yolu ile Keçili Kanal arasındaki kanalı KOSKİ ihalesini gerçekleştirdi. Kanalda bir düzenleme yapıyoruz. Böylece kanalın iki tarafında bu caddeyi bağlayacak bağlantı yollarını da ortaya çıkarmış oluyoruz. İnşallah 2021 yılı ortalarında Beyhekim Caddesi'nden başlayıp Sille yoluna kadar ilk etabı tamamlamış olacağız. Şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Böylece Selçuklu, Meram ve Karatay arasında trafik işleyişine yeni bir düzenleme getiriyoruz. Sultan Abdülhamid Han Caddesi şehrimize hayırlı olsun.
Ciddi planlamalar ve çalışmalar yapıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı yatırımla birlikte önemli bir ana aksı oluşturmuş oluyoruz. Beyhekim Mahallesi'nden, Yazır Mahallesi'nden Meram'a kadar, Meram Tıp Fakültesi ve Köyceğiz bölgesine kadar çok ciddi bir bağlantı aksını oluşturmuş oluyoruz. Aynı zamanda Selçuklu ilçemizle Meram ilçemizle birbirine bağlayan çok önemli ana bir aks oluşacak burada.